Bugün sizlerle beraber Roblox evini ve Tobi adlı bu moddayız. Bu modda yanımızda Barış var.
Ve tabii oynuyoruz.
Barış, ne yapıyorsun? Barış da şu gördüğünüz köpüş kafalı.
Yok, ayı ayı.
Köpüş kafan var. Ama ayıcık şapkan var. Barış, sen nesin? Aa, çarkımızı çevirelim.
Sakın çevirin.
Ben çevirdiğimde çok güzel şeyler çıkmıştı. İnşallah yine öyle çıkar.
Oy.
Barış'a araba çıktı. Barış.
Ne?
Sen kendi özel arabanla git, ben kendi özel arabamla gideyim.
Hayır, benim arabamla gidelim.
Ha, benim arabam da var. Benim de özel arabam var.
Ya benim arabamla gidelim ya.
Neden seninkiyle? Ben benimkiyle de gitmek istiyorum.
Niye? Ama akşam olmak üzere.
Ya akşam olmak üzere değil. Hava daha aydınlık. Benimkine mi bineceksin?
Evet.
Benim özel evim de var lan. Robot elini mi kaldırdı? Bence biz robotla gidelim.
Evet, ben gideceğim.
Yok ya, ben süreceğim. Bin gel.
Dur abi.
Berke dur. Burada şey gördüm. Bedava hediye vardı burada.
Oy abi.
Nerede benim bedava hediyem değil.
Bak bak şuna.
Rengini siyah yap, siyah.
Ne?
Siyah yap, siyaha tıkla.
Tamam.
Arkadaşlar ben şu anda Barış'ın telefonuna görebiliyorum. Tamam Barış gel. Çünkü Barış benim yanımda ses gelsin diye.
Sesim gelmez gelsin diye.
Barış'ın beyaz robota tıklayıp ışınlan.
Hadi ben ışınlanıyorum.
Oradaki siyah butonu. Barış gelsene. Heh, yanda Barış oturdu.
Nerede? Atıldım.
Ben bu kılıç falan nasıl çalışıyor daha hiç bilmiyorum.
Ben de.
Barış sen çok tatlısın. Baksanıza bir şuna.
Evet, çok tatlı.
Bak hele bir kere bu kafasına gözlük takmıştı. Benim evime geliyor. Diyor ki abi gözlüğün nasıl olmuş? Arkadaşlar bu tepede de gördüğünüz gibi belediye başkanı oldum, ayıptır söylemesi. Şimdi ilk benim özel evimi yapalım. Evet, bu benim çarktan kazandığım özel evim.
Benim özel arabam var şu anda.
Özel evimin içine önüne de bir tane özel araba koyalım.
Abi.
Bunları kazanmak gerçekten çok düşük ihtimal.
Abi. Abi.
Efendim.
Ben okulda bir tane şey vardı. Bir tane oyun şeyi.
Ne?
Orada bir şey seçmeye tıklıyorduk. Ben o çak çıkmıştı. Çak oynuyorduk.
Çark oynadınız.
Evet.
Ama bu arada Barış'ı da asla mutfağa sokmak yok.
Niye?
Barış çünkü hemen sosisli yapıyor.
Yok, ben soslu yapmam. Artık.
Tamam Barış, sen odanı biliyorsun.
Abi ne yapayım ben?
Arkadaşlar size evin teknolojilerini göstereyim.
Abi ne yapayım ben şimdi?
Bilmem, bana patates kızart.
Patates.
Görüyorsunuz kapısı otomatik kendiliğinden açılıyor.
Patates. Patateslerimizi.
Şurada bir tane projeksiyonu var. Buradaki ekrana kumandaya bastığınızda ekran açılıyor.
Patates nerede?
Şurada ışık açma kapama alanı var.
Ha, patates.
Çok lüks bir mutfağı var.
Kendime de çorba yapayım.
Burası yemek alanı. Yukarı kata çıkalım şimdi. Yukarı katta Barış'ın odası falan var. Ha, Barış'ın odası nedense pembe çıktı. Tamam, şimdi gelelim. Burası banyo, görüyorsunuz banyo ne kadar güzel. Tabi bunu gösteriyorum çünkü bunda olmayan arkadaşlarımız çok fazla vardır.
Abi saçımı yaptım kendime.
Ama bu koleksiyonları ben seçtim yani. Bunu özel yerlerden kazandık.
Araba.
Barış'la birazdan gizli bir yere gideceğiz değil mi Barış?
Evet.
Ben şöyle gizli yerin araştırmasını yapayım şöyle.
Al abi.
Sen de yap. Yana koy şimdi yerim.
Nereye koydum?
Barış aslında ben gideceğim kendi odamda yapacağım araştırmayı.
Abi bak şuraya koydum.
Nereye koydun?
Bak tam şunun üstüne.
Bak ya. Yiyelim Barış'ını. Tamam Barış, senin odanı biliyorsun. Bakın arkadaşlar, burası da Barış'ın odası. Barış'ın odası böyle bir yer. Şimdi bu ışınlanma yerinden benim odama geliyor. Ama ilk şuraları göstermek isterim. Burada bir tane banyomuz var. Barış duş almak için buraya çıkıyor. Burada bir tane spor salonumuz var. Böyle güzel. Yürüyüş bantı falan var.
Oy.
Burada da bir tane benim odam var.
Oo, güzel.
Görüyorsunuz, ben şuradan araştırmaları yapayım.
Güzel.
Tamam. Tamam. Tamam Barış hazır.
Ne hazır?
Araştırmam bitti.
Ne yapacak ki şimdi?
Gizli bir yere gideceğiz.
Kaçalım zaman.
Barış ne yapıyorsun sen?
Açalım.
Barış hadi aşağıya in, arabayla gidiyoruz.
Tamam. Benim arabamla şimdi gidelim.
Şimdi senin arabanla gidelim ama senin arabanı ben sürerim.
Tamam sen zaten sürürsen süreceğim. Ben sürmem.
Barış.
Aşağı inelim.
Gizli bir yere gideceğiz. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım ama. Ne?
Yok bir şey. Gizli yere gideceğiz dedim, daha bir şey demedim.
Evet.
Evet, seni bekleyeyim. Barış şimdi mikrofonu kapattım. İlk kez görüyormuş gibi şaşır. O tramvayın orada gideceğiz. Tamam mı? Sessiz ol.
İlk kez görünce.
Evet geldik arkadaşlar. Envantere de yeni bir şey gelmiş, bakmadım. Ha, ben minyatür aldım onu diyor, şu tavus kuşunu. Barış o zaman arabanı yap bakayım. Benim arabamı da biri almış, kaçırmış.
Hop.
Şeytan aldı götürdü, satamadan getirdi. Ama ben beyaz araba kullanmam. Ya beyaz ya siyah. Ama siyah daha güzel duruyor bu arabada. Bir tane metroya gideceğiz şimdi.
Araba çok pahalı.
Aa, çal. Aa, çal.
Araba çok pahalı. 200.
200 mü az az.
Araba.
Baksana.
90 TL de o zaman baba 8000'den fazla bu arabadan olur. Barış bence geldik. Arabanı silebilirsin.
Arabamı sileyim ben.
Buradan sonrayı ben atla gideceğim.
Ben de vallahi.
Geldik şimdi Barış, gizli yere gidiyoruz.
Şöyle neredeymiş bu? Ben dur dur geliyorum.
Dın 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 Şimdi biz metroya geldik.
Ben nereye gidiyorsun? Metroya mı?
He, metroya in Barış.
Metroda ne yapacağız ki?
Gizli yere gideceğiz.
Hiç metroda ben gizli yer görmedim.
Ben biliyorum bir tane.
Ben bilmiyorum vallahi.
Onu nereden buldum diye sorarsanız arkadaşlar, bir gün ben bu kanalı oluşturmadan önce, biraz çok süre önce bir baktım metroda gezinmek istedim.
Evet.
Tren de zor geliyordu. Böyle neredeyse hiç gelmiyordu.
Merhaba abi.
Sonra ben de arabayla metro yolunun oradan gitmeyi düşündüm. Barış bin.
Biliyorum.
Arkama bin. Sonra bir baktım gizli bir yer var. İlerledim, gizli silahlar var. Bunu da inanmıyorsanız kendiniz bakabilirsiniz. Şeyden.
Bakın.
Barış bak ama ne kadar da güzel çarpıyorum.
Abi söyledi gizli yer neredeymiş? Ha, burada.
Bak burası Barış. Şuraya arabayı çekelim de.
Vallahi ben bu gizli yeri bilmiyordum. Bu gizli yeri görmeyenler bu videoyu izleyip görebilirler.
Bence neredeyse hiç kimse görmemiştir de. İlerledik ve görüyorsunuz böyle bir yere çıktık.
Oy.
Ninja Kedi koleksiyonu da bakın burada.
Allah çok güzel.
Bakın böyle.
Ha, burada çöpler var.
Koleksiyon.
Burada çöpler var.
Oraya çöp atmışlar ama çok kötü yapıyorlar.
Aa, kapı nerede? Tek çöp mü varmış? Bu neresi gizli?
Barış gel bura bura.
He, tamam.
Ha, burası diyeceksiniz ki baksanıza çıkmaz burası.
Baksana şunu.
Bak şu otomata bir tıklayalım. Hayır ama şu otomata tıkladığımızda gizli geçit. Görüyorsunuz arkadaşlar, Barış nasıl değil mi?
Oy.
Çok güzel. Ajan olduk şimdi. Aslında ben ajan olmam, Barış ajan olsun.
Oley. Hop. Patlattım. Pat.
Şöyle alalım.
Şöyle silahları da alalım.
Şurada özel silahlar var. Alalım şöyle. Şimdi buradan çıkmak için buradan çıkacağız.
Abi dur.
Hop indik. Ya bu ne ya? Sakatlandık. O zaman ben hemen bir reset çekiyorum. Çektik. Geldik. Neyse bir bakalım videomuz ne kadar sürmüş. Daha yeni gelen oyuna yeni gelen evi de tanıtacağız ama 10 dakika olmuş şimdiden. Barış neredesin? Senin de kolun kötü olur, seni reset çek. Ha Barış'ın de reset çekmesi lazım.
O zaman ben şimdi gitmeden bizim evimi değiştireyim şuradan. Ama ilk arabadan inerim öyle.
Abi.
Ne? Efendim nene.
Nene efendim.
Bir şey mi oldu?
Video çekiyoruz.
Arabanın rengini değiştiremiyorum. Tuhaflığa bak. Aa yo, şöyle mi değiştirecektik?
Tamam. Ben şimdi
Barış da şarkıcı olmuş baksanıza.
ama şarkıcı olmadım ki.
Eline silah mı ne almışsın Barış?
Ben şarkıcı olmadım ki. Bak.
Ejderhanın kafası. He, şimdi şarkıcılığını kapattı. Arkadaşlar siz de şahitsiniz. Gördünüz mü? Bu arabayı sürekli görüyor.
Abi nereden bir şey olmaz? Nereden bir şey olacağız?
Boş ver. Gel. Herkes tek kişilik arabalarına biniyor. Ben de bindim tek kişilik arabama. Gidiyorum. Bakın oyuna yeni gelen ev böyle bir ev. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Daha incelemedim. Burada attığımız bir kek şeklinde falan yazıyor herhalde. Barış buna bayılacak. Havuzlu Barış. Şezlongları var. Barış hıçkırık mı tuttu? Buna da şunu seçelim. Aynısı olmasını diyeceğim ama. Yok ya, aynısı daha güzel. Koleksiyonu kaldır diyor da böyle anlamadım.
Abi ayıcık mı güzeldi, bu mu güzeldi?
Aa, aynısı değilmiş. Bir tanesinde kuş var. Bence ayıcık daha tatlı.
Tamam. Ayıcık.
Mutfağa yeni bir şey gelmiş mi bakalım. Gelmemiş, mutfak. Aynı. Ha, buraya bir yer gelmiş. Burası da mini buzdolabı herhalde. Küçük buzdolabı da var. Güzel.
Buraya ayıcık.
Yani biz daha birinci katı tam gezmedik. Burada bir şeyler var. Bu tıkladım, hiçbir işe yaramıyor. Televizyon, normal televizyon.
Abi.
Bakın bu odayı Barış'a verebiliriz. Barış, birinci kattaki bu oda senin.
Abi bunu alayım mı? Bak. Abi bak. Abi bak.
Tıklıyorum. Yok ya. Barış da şu an avatarını değiştiriyor.
Bu abi.
Yok Barış, sen yine ayıcık ol, ayıcık tatlı. Tamam, o oda Barış.
Aa, boynuzlarım var şu anda.
Barış.
Geyik boynuzlu.
Birinci kattaki oda senin.
Sana verdim odayı.
Öyle mi?
Evet. Burada kendimi küçük gibi hissettim. Nedense asansörler çıkınca.
Dap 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 dap.
Bakın bak burası güzel. Teleskop var.
Bak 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 bak.
Bakın şuna teleskoptan.
Şimdi uçacağım abimin evine kadar.
Şimdi yakınlaştırmayı sonuna kadar indirelim.
Arkadaşlar. Şimdi salıncaktan uçacağım abimin evine kadar.
Bir bakayım, belki seni görebilirim Barış.
Biraz hızlı.
Teleskobu da bozdum.
Hızlı kalın.
İyi mi? Aa, burada güzel çiçekler var. Şimdi. Barış sen de benim yanıma uzansana. Aa, koleksiyon.
Abi çekilin bakın.
Ver. Ninjalar koyacağım buraları.
Şimdi
Bekliyorum, bir ninja bir ödül.
uzanmaya vakti geldi.
Yok, ödül. Ödülü buraya koyacağız. Bu koleksiyonu buradan kaldıracağız. Bunu buraya koyacağız. Bu ödülü de buraya koyacağız.
Arkadaşlar
Bak ya mı koyduğumuz yere. Barış herhalde çok kötü düştü.
düştüm. Elime mermi yedim.
Yok Barış, o kadar da değil de.
Gerçek hayatta elime mermi yemedim ama iki kez kaza yaptım.
Neydi?
Arabayla.
Barış o minik kazalar. Onları anlatmaya gerek yok.
İki kez kaza yaptım.
Barış onlar minik kazalar.
O yüzden 500 gün hastanede kalıyoruz.
Barış yalan atma, Allah Allah geri. Deliye bak.
Bak çok güzel bir plan ha.
Yok iyi. Pac-Man var. Herhalde burası Pac-Man evi.
Öyle.
Kapılarda da Pac-Man deseni var.
Abi.
Evet, bura benim olabilir. Gerçekten güzel.
Vallahi hiç, hiç yorulmayayım, araba alayım. Zaten çok yakınım ya.
Barış sesin gelmiyor ama herhalde.
Evet.
Biraz gel buralara. O zaman biz 3. kata çıkalım.
Abi.
Efendim Barış.
Benim yanıma gelsem ben böyle yapamıyorum.
Barış ben evi geziyorum.
Abi yerde yapsak yerde.
Oo, burası bizim bilgisayar odamız olabilir ne?
Abi yerde uzansak.
Yok Barış.
Ya ya.
Burası banyo. Banyo da güzel. Bu evin bu odasına baktıktan sonra bu oda benimdir, kimse bir şey demiyor. Baksana sen bir şuradan burasının güzelliğini. Öbür taraf pek güzel değil. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu videoya kaç like gelsin?
15 like. 51 like.
Yuh Barış. 15 like gelsin. Bu videoya 15 like gelirse çok da mutlu oluruz. Şimdi görüyorsunuz yaptığımız gibi.
Bu burada 15 like gelirse Başka
15 like gelirse çok mutlu olurum.
Başka abi, dur bir şey söyleyeceğim.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Ne söyleyeceğim?
Arkadaşlar bu 15 like gelirse abi bulduğu modlarla yeni modları çekeriz.
Yeni modları çekeriz dedi. Yeni videoların devamı gelir. Bu video 15 like gelirse.
Evet. Bu videonun devamını da çekebiliriz.
Evet, Livetopia yorumlara Livetopia serisi yazarsanız 10 kişi Livetopia serisi yazarsa Livetopia serisinin devamı gelecek. Şimdi Barış bitirişi nerede yapalım?
Yer doğma yerine ışınlanalım.
Evet, ilk doğma yerine bir gidelim.
Hadi ben de ışınlanalım.
Şimdi
Sen de reset çek.
doğma yerinden gidiyoruz.
Bay bay arkadaşlar.
Barış hayır burada değil.
Nerede?
Dağda. Biz hemen gidelim gelelim.
Hadi ben de gidiyorum.
Geldik arkadaşlar.
Ben de geldim.
Şimdi videoyu bitirmek için şu dağın tepelerine bir yere çıkalım gideceğiz ama.
Ama aşağı.
Barış, dağın en yukarısına çık, orada yaparız. Lan oradan Barış.
Ne?
Teleferikle en yukarıya çık. Teleferik daha kolaymış.
En yukarıya mı?
Arkadaşlar bu arada çaktırmadan da videoyu devam ettiriyoruz. Teleferiğe çıkacağız Barış.
Evet, çaktırmadan videoyu devam ettiriyoruz. Bu videonun yenisi siz like atarsanız gelecek.
Evet gelecek, doğruyu söylüyor Barış. Şimdi biz gidelim. Şey yerine.
Ama bence altı elinden gidemiyorum. Hızlı gitmek için ne alsam? Aha.
Barış. Teleferik yerine git, teleferik yerine.
Öyle bir yeri nerede?
Uçuyoruz biz arkadaşlar. Baksana bana.
Bak ben neyi aldım abi.
Barış.
Ne?
Ben teleferikle yukarı çıkacağım.
Ben telefonu bulamadım ha.
Barış. Arkadaşlar bir saniye, ben Barış'ın telefonuyla götüreyim. Barış da benim telefonumu oynuyor. Terbiyesiz oynama.
Arkadaşlar. Burada 15 like gelirse o lav modu var ya, düşme modu. Onun devamını çekeceğiz.
Barış daha onun birincisini çekmedik ki. Şöyle lava düşmeme oyunu var ya, Floor is Lava diye.
O zaman onun birincisini çekeceğiz.
Çekeriz.
Şu anda abim görünmez tek bir şapkası var.
Allah Allah, sen ne benim tipimden.
Barış sen nerelere gitmişsin ama?
Yani.
Barış'ı geri döndürmek için bir saat uğraşıyorum. Ben geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, burada like atın, abone olun, üstüne bildirimleri açın. Çok mutlu oluruz.
Evet, ilk 5 dakika içinde yorum atanlara kalp bırakacağız değil mi Barış? Hem de süper bir kalp.
Evet. Hem de yıldız da bırakabiliriz.
Yok Barış, kalp bırakacağız.
Erkeklere yıldız, kızlara kalp.
Barış yok, sadece kalp bırakılıyor.
Tamam.
Bu videoyu da gizli bir şifre verelim, yorumlara yazın.
Kaç kişi like
Livetopia yazın. Livetopia serisi. Devamı gelecek Barış.
bu Livetopia videosu yazın. Bedrettin ve Barış'ın YouTube'da bulabilirsiniz.
Livetopia serisi Barış. Yorumlara Livetopia serisi yazsınlar ki biz bu serinin devamını çekelim.
Bizim çektiğimiz videoları izlemeyi unutmayın. Kartlar kısmında izlemediyseniz
Ne karlar kısmında mı?
kartlar kısmında izleyebilirsiniz.
Barış biz daha kartlar kısmı yapmadık deli. Barış teleferikle çık çık.
Neredeydi?
Teleferiktesin şu anda. Barış'ın da oyunu kapanmıştı. Şimdi tekrar doğduğu için etraf kısa bir süre boyunca görünmez olacak ona. Onun biraz gelmesi uzun olacak. Ve biz videoyu da bayağı uzatmışız. 20 dakikadır video yapıyoruz ya.
Ben yukarıya çıkana kadar sen de bir şeyler izleyen kişilere yaparım, bir şeyler yaparsın.
İlerliyoruz. Neyse biz burada Barış'ı bekliyoruz. Ben videoların bu 20 dakikalık kısmını kesebilirim. Yani uzun geldiyse size yorumlara yazabilirsiniz.
Çıkıyor.
5 kişi kes derse 5'inde istediğini yapacağım, videoyu keseceğim. Biz şimdi burada kayarak Barış'ı bekleyelim. Dereren, deren deren derin derin. Dereren den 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 den.
Ben yukarıya çıkıyorum.
Barış senin çıkman bence biraz uzun sürer. Sence? Biz burada kaldık ama biz nereye girdik? Bir bakalım.
Ha, ben tam buradayım. Bak abi.
Gizli bir yer mi var burada? Barış neyse sen de benden uzaktasın. Ben de senden uzaktayım şu anda. O yüzden ben video bitirişini burada yapmak istiyorum. Aa, çıktım ki.
Ben.
Neyse şurada yapacağım.
Benim yanıma gel ya. Doğma yerinde yapalım.
Barış yok, ben senin yanına gelirim şimdi. Tamam mı?
Işınlan yanıma.
Yanına ışınlanamam. Buna geleceğim hızlıca. Böyle şey aletleri de var.
Ondan sonra şurada çizgiler oluyor.
Yani o kadar hızlıyım ki çizgiler geliyor.
Ben buradayım.
Tamam, ayırıyorum seni. Gidiyoruz. İnelim aşağıya. Ama şu hızımıza baksanıza arkadaşlar. Oyun error verecek. Buradan gideceğiz. Derenten. Derin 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 din din diri diri din diri. Barış sen çok gerilerdeymişsin.
Evet.
Din diri. E sen direkt en başta almışsın teleferiklerin.
Ne?
Ay. Hapşırık tuttu. Ne o hapşırık tuttu ya? Hapşırık tutar mı? Barış neredesin? O zaman biz de ikimiz de reset çekelim.
Buradayım.
Doğma yeri çekip doğma yerinde yapalım. Yani.
Ne? Abi yanlışlıkla çıktım.
Neyse ben yaparım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Biz bugün beraber Livetopia videosu çektik. Çok da eğlenceli oldu. Bu videonun devamını izlemek istiyorsanız like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Bir de
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.